Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dört Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S soruları e, yayınlandı. Şimdi şöyle sorulara bir bakalım. İlk sorumuzda bir karenin kenar uzunluğu verilmişti, x artı iki. Çevresinin uzunluğu sorulmuş. Dolayısıyla dört ile çarpmamız yeterliydi. Cevap dört x artı sekiz, yani D. İkinci sorumuzsa bilimsel gösterimle ilgiliydi. Bilimsel gösterimin özelliğini hatırladığımızda ve gerekli işlemleri yaptığımızda cevabımız B seçeneği, yani üç buçuk çarpı on üzeri on. Bir sonraki sorumuzsa irrasyonel sayıdır diye sormuş. Hangisi irrasyonel sayıdır? Burada da kökün dışına çıkamaması önemli bir şeydi. Ve bunu da değerlendirdiğimizde cevabımız A oluyor. Bir sonraki sorumuzsa kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemiyle ilgiliydi. Tabii ki karekök içindeki sayıları dışarıya çıkarmaya çalışacaktık. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra da cevabımız üç kök üç oluyor arkadaşlar. Yani cevabımız B. Verileri yorumlamayla ilgili bir soru vardı. Sütun grafiği sorulmuş ve sıklığı sorulmuştu. Burada da hemen seçeneklere baktığımızda cevabımızın B olduğu görülüyor arkadaşlar. Sıradaki sorumuz simetri ile ilgiliydi. Yansıma sorusuydu. Gerekli şekilleri iyice incelememiz gerekiyordu. Simetrine baktığımızda da hangisi olamaz demişti tabii ki. Buna da dikkat ettiğimizde cevap D seçeneği arkadaşlar. Karşımızda beyaz ve mavi kartonlar vardı bu sorumuzda da. Kaydırma işlemi yapılmıştı. Yani bir öteleme sorusu vardı. Burada da gerekli işlemler yapıldığında cevabımız altı x eksi bir çıkıyor. Yani A seçeneğiydi. Bu soruda da kırmızı, yeşil, mavi kalemler verilmişti. Kırmızı kaleme burada x gibi bir değer vererek soruyu çözdüğünüzde daha kolay çözüme ulaşıyordunuz. Cevabımız on beş tam onda birdi. Yani cevap A seçeneği. Karşımızda bir eşitsizlik sorusu var. Burada tabii eşitsizliği kurmak çok önemliydi. on iki bin T L'den az olması söylenmişti. Yani altı çizili ifadelere dikkat etmemiz gerekiyordu. Cevabımız otuz dokuz, yani B seçeneği. Doğrusal ilişkilerle ilgili bir soru var karşımızda ve bunda da grafiği incelememiz gerekiyordu. doksan ve yüz yirmi değerleri çok önemliydi. Bunları işleme dahil ettiğimizde ise cevabımız yüz elli, yani B seçeneği arkadaşlar.
Bir televizyonun ses seviyesi ile ilgili soru vardı karşımızda. Burada kareköklü ifadelerde karekökün yerini belirleme ile ilgili bir soruydu ve ilgili işlemler yapıldığında cevap C seçeneği yani on iki olacaktı. Sıradaki sorumuzda ise pergel kullanılmıştı. Böylece araç gereçlerin kullanılması da vardı bu sorumuzda. Evet, üçgenin açı ve kenar ilişkisiyle ilgiliydi. Dikkatlice bakıldığında hangi açı daha büyük, hangisi daha küçük diye seçildiğinde cevabımızın D olduğu görülüyor. Sıradaki sorumuzda bir koşu parkuru vardı. Uzunluğu sekiz yüz metreydi. Tabii ki gidiş dönüş mevzusu vardı bu soruda. Buna dikkat etmemiz gerekiyordu. Bir de A noktasına uzaklığı on metreden fazla olduğu söylenmişti. Bunların hepsini hesaba kattığımızda cevap A seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda ise üç tane silindir kullanılmıştı. Tabi silindirlerin burada hacimleri lazımdı çünkü her birinin hacmi on iki bin santimetre küp denmişti. Silindirin hacim formülleri kullanıldığında üçüncüsünde de taburenin yetmiş santimetre yüksekliği verilmiş. Bunu da değerlendirdiğimizde cevaba ulaşıyorduk arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Sıradaki sorumuzda üslü ifadelerle işlemlerle ilgiliydi. Tabi burada iki üslü beşin otuz iki, iki üslü altının da altmış dört olduğunu da hesaba katarak yaparsanız sarı bölgenin burada çevresi sorulmuştu. Cevabımız C seçeneğinde verilmişti. iki üssü dokuz. on altıncı sorumuz mavi ve sarı bilyelerden oluşuyordu. Biraz kafa karıştırıcı gözüküyor olabilir arkadaşlar ama en büyük ortak bölen ve en küçük ortak kat problemleriyle ilgiliydi. Buna dikkat ettiğimizde de cevaba ulaşıyorduk. Cevabımız kırk sekiz yani C seçeneği. Bu sorumuzda da beş tane eş dikdörtgen kullanılmıştı. Eğimle ilgili ama içinde Pisagor da vardı arkadaşlar. Bunların formüllerini aklımızda tuttuysak işleme yaptığımızda cevabımız elli dört olarak bulunuyor. D seçeneği. Birim kareler üzerinde verilmiş sorumuzda ise A noktasından başlamış B'ye gelmişti. B noktasından da M L üzerine gelmesini istiyordu. Burada tabii ki yine Pisagor bağıntısı devreye girecekti ve bunu da işlemleri yaptığımızda cevabımız yirmi çıkıyor arkadaşlar. Yani cevap C seçeneği. Bu sorumuzda da birden dokuza kadar olan rakamlar karelere yazılmıştı arkadaşlar. Tabii ki dikkat etmemiz gereken şey daha fazla ve daha az olasılıklı olmasıydı. Buradaki maddelere dikkat ettiğimizde de mavi yerlere gelmesi gereken sayılar üç ve dokuzdu. Yani toplamları on iki olmalıydı. Cevap B seçeneği.
Sorumuzda bir yol verilmişti ama birçok değer vardı arkadaşlar. yedi birim, iki birim ve üç birimin neleri kastettiğine dikkat etmemiz gerekiyordu. A noktasındansa B C üzerine sonucu bir doğal sayı olacak şekilde uzunluk bulmamız gerekiyordu. Bunların hesaplarını yaptığımızda da dört farklı değer çıkıyor. Yani cevabımız C olması gerekiyor.